Herkese yepyeni bir Tomb Raider bölümünden selamlar arkadaşlar. Yine aralıksız bir şekilde çekiyorum videoyu. Videoları. En son şu taşları ekledik, oraya girdik. Orada bir anahtara ihtiyacımız vardı. Şu anda anahtarımız yok. Devam var mı? Yok. İyi. Güzel. Minimum hasarla atlattık.
Aha.
Adamların geleceğini tahmin ede ede silahımı alıp sonra geri koydum ya. O da benim hatam olsun. Ne diyeyim. Şunu da bir alabilirsem.
Aha.
O yine büyük yerler geldi ya. Şuna bakın, dev gibi. Pompalı mermisi bitti bu arada. Fark ettiniz mi? Şimdi etrafı öncelikle bir inceleyelim. Bak. <laughs> Tamam, iyi güzel anahtar aldık. Biz nereden gideceğiz?
Aha.
E. Yani. Şimdi anahtarımız var artık. Ama daha bakmadığımız üst katlarda var mesela. Anahtar tabi orayı mı açacak, o da belli değil. Tam şöyle durursak ama yetişmiyor. Çünkü orası 2 artı basamak. Biz 2 blok zıplayabiliyoruz. O zaman burada niye bu var? Yani bilmiyorum. Neyse hadi gidelim.
Şimdi bu arada ben burayı incelemedim. Bunları öldürdük. Direkt oraya girdim. Bizim bir de burası var yani. Biz oraya tepeden mi geldik? Ha evet, tepeden geldik. Şurası var yani. Mesela loot var burada. <clears throat> Yani orada kol var. Benimki kendi yanına gitme derdinde. Boğuluyorum arkadaşlar. Yarım can veriyor. Annene kadar anasını satayım senin gibi oyunun kanka yani. Şimdi bu taşı ittirmem lazımdı. Buranın tepesinden gitmemiz lazım. İyi, full can da veriyormuş.
Aha.
Yanlışlıkla Uzi'yi çektim, hiç umursamadım o arada yani bu arada.
Aha.
Buraya kesinlikle zıplamayız. Ayrıca buraya 2 hatta 3 taneydi galiba, evet bak. Aynen, ateşleri sırayla kapatıyorduk. Tabii bu anahtarla değil.
No.
Neyse hadi gidelim buradan. Buraya daha sonra geleceğiz. Ben en son yerde diye hatırlıyorum orası. Bir bok değişmiş midir? Değiştiyse bile artık bilmiyorum. Vallahi nasıl mal sesi geliyor. Bir kere ateş etmeye başlayınca böyle makro tıklayınca ya da jet tıklayı falan yapınca <clears throat> çok hızlı sıkıyor o şekilde. Kaydedelim. Ha gayret. Yanımdaki kapıyı açtı. Bu da bir düğme. Arkamdaki kapıyı açtı ve adam geldi. Bayıldı.
Anahtarın biri orada. Adam kapının içine geçti. Ben geçemiyorum. Bir şey diyeceğim, bence benim bu kapıyı kapatmam lazım. Doğru muyum? Bence doğruyum. Oh. <clears throat> Çünkü bu kapının arkasına başka bir yerden geleceğiz belli ki. De arkadaşlar. Biz buraya nereden çıkacağız? Şuradan çıkacağız. Çıkamamışız. Bir yer gördüm. Bunlar yok eşyamız. Burası işe yarar. Hoppa. Neyse önceden çıkmamışız iyi. Çünkü önce düğmeye basmamız falan lazımmış. Burada bir şey yok. O yere nasıl gideceğimi de biliyorum gibiyim. Şuradan geçecek mi? Geçmesi lazım. Evet. <clears throat> Açtığımız kapıya doğru gidelim bakalım. Bir şey hareket etti zannettim. Loot'u bırakır mıyım? Aha arkadaşlar. Loot'u bırakır mıyım?
Aha.
Buraya gitmeden önce şuraya da bir bakayım mı? Yani bu mantıklı çünkü az önce karşı taraf kapalıydı. Oraya geçemedik buraya. Ama böyle geçebiliriz. Karşıda bir şey var. Tuzak bu yüzden var. Anahtarın biri var burada da.
Aha.
Neyse ya. Zıplamadı geri zekalı yine.
<clears throat> Tekrardan Sarıbaş'a bir hızlıca kayıt al. Evet. Bir adet anahtar lazım. Ama yok. İki tane elimle açabileceğim kapı var. Ama açamıyorum he. Bu ne? Ben mi körüm? Yok, bayağı hiçbir şey yok burada. Bir de bu kapı var. Bu değildi amacım. Neyse. <laughs> Çekelim bir. Yukarıda da çekmelik. Ha, şimdi anladım. Öbür yukarıdakini çekebilmek için önü tek blok ya. Bunu onun altına getirmemiz lazım. Tamam. Bir blok daha ittirip oradan çekeceğiz. Sonra tekrar ittireceğiz. Tamam. Şuradan çekip bir de tersinden ittireceğiz. Olabildiğince hızlı yapmaya çalışıyorum. Buralar gerçekten hani sıkıcı çünkü sizin açınızdan da muhtemelen aynı şekilde. Sen ne işe yarıyorsun ve süreli misin? Şurada bir kapı açtı. Ya da o yukarıda işte.
Ama ben hala bunu çekemem. Ana. Şerefsiz. O açıldı değil mi? Bunun arkasında bir şeyler var mı acaba? Kameramı düzgün yapar mısın? Teşekkür ediyorum. Burada bir kapımız var. Nasıl sıçtı? Nasıl sıçtı? Vallahi korktum. Az önceki içlik odası mı? Yok değil. Ya kanka şunu yapmanın amacı ne ya? Sadece zaman kaybı ya. Heh, bir de böyle bir zaman kaybı yapmış. Anahtar ver.
Aha.
Bir yere anahtar lazımdı. Nereye lazımdı unuttum bile. Abi nereye lazımdı? Buraya. Paslı anahtar. Tak. Kaydet. Evet arkadaşlar, 20. bölüm olması lazım. Evet, şu an 20. bölümü çekiyorum. Daha ne kadar kaldı inanın bilmiyorum. Ama bir an önce bitirip diğer oyunlarımıza da geçmek istiyorum. Tomb Raider 3 var daha. Ardından 4 ve 5, 6 Remastered'ı satın alacağım yakın zamanda. Şu an sepette hatta her an alabilirim. İndirim bitmiş ama yine hani bu üçlü olduğu için bende ufak bir indirim var. 4 dolar civarında. Daha bir dakika kontrol edeceğim. Yo, 2 dolarmış. 13.5'a geliyor şu an. İndirimli 10 dolara geliyor da. 100 lira zarardayım. O bir hafta önce alsaydım yani dediğim. Olay.
Bundan önceki bütün bölümlerde zaten bahsini yapmıştım. Muhsin başım bakacak da Muhsin. Ne yapıyorsun? Ben böyle bir şey yapmadım. Bak ileri basıyorum ya basmıyorum. Neyse ya. <clears throat> Tamam da ben bunu ne kadar götürebileceğim? Bir blok daha çekemeyeceğim. Arkadaşım ben mi mal mıyım? Mal ettiniz iyice beni ya. Yani ikisini birden çekemem herhalde. Bir şey yapmıyor. Aşağıda ittirmiyor. Niyeyse bırak gitsin anasını satayım. İleri ittirecek. İleride boşluğu var. Bak kendi boşluğu var şerefsiz. Yapşak ya. Orada gitmiyor. Yemin ederim yavşak. Kayıt. Neydi şimdi? Bu nasıl ölmedim ben? Yo Allah belanı versin, altıma sıçtım. Ya benimsin lan.
Aha.
Bak. Ezvin kardeşim.
Ne oldu pek bir keyfin yok? Düşlediğin gibi olmadı mı? <laughs> Evet arkadaşlar, o zaman bu bölümde burada sonuna gelelim. Bir sonraki Tomb Raider bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.